Turunçlu Giritler Derneği olarak e, geldiğimiz Karaçay Şelalesi'nden sonra şimdi de Sarısu'ya ulaşmış oluyoruz. Sarısu'nun aşağıki mevkiini gördük. E, muhteşemdi. Burası da harika bir gölet yapılmış. E, sapsarı, çok güzel bir gölet. Aynı Pamukkale'nin maketi gibi. Şimdi heyecanla orada yüzmeyi e, düşünüyorum. E, rehberimiz Nazım Sönmez'e çok teşekkür ederiz. Muhteşem bir yer.
Evet, Giritliler Derneği üyeleri Osmaniye Sarısu'ya geldiler ve şu anda Sarısu'da gönüllerince eğleniyorlar. Sarısu inanın Türkiye'deki birçok yerdeki bulunan e, bu traverten sularının içerisinde en güzeli diyebiliriz. O yüzden de muhakkak yolunuzu Osmaniye'deki Sarısulara düşürün.
Sarısu göletlerinde yüzüyoruz. Muhteşem gerçekten.
Bugün Osmaniye Sarısu'dayız. Giritli dostlarımızla birlikte Osmaniye Sarısu'da dolaşıyoruz. Evet, Giritliler Derneği, Turunçlu Giritliler Derneği üyeleriyle birlikte Osmaniye'de bulunan Sarısu ya da diğer ismiyle Sarısular olarak bilinen sulara geldik. Bu suları bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilk keşfettiğimizde kim ne yapacak demiştik ama şimdi her yer insan doldu. Sarısular Osmaniye'nin ekoturizm alanlarından biri. Sizleri de bekliyorum ama lütfen doğamızı kirletmeyin.
Sarısu'dan ayrılıyoruz. E, muhteşem bir deneyimdi. Buradan başlıyoruz yukarı kadar üst üste e, birçok gölet var. En üstte de e, bir şelale var. Görmeniz gerekiyordu. Muhteşem bir şelale. Yani tam burası tam bir doğa harikası. Bence Türkiye'nin bilinmeyen en güzel noktalarından biri burası.